Kurduğum filmin kurgusu bilmini aşarak aslını buldu ve tekmeleyen bebekler tekmelenen karınlara iki çelişen ve acıları crackledim, bu kegende vardır zulmen hedefim, aslını kaybeden yasını tutar oldu bilirim, herden faslını bilir oldu. Her yeni günde güncelleşen arzular, pisuvarlara atılan sigaralar gibi, ilerisi için yaşayan geridekiler yoklar, şimdi koptular. Toprağın altı dolu, yarınımı gömdüm, bugünümü süzdüm, kendimi üzdüm, belki de her gün öldüm.